Selamlar arkadaşlar. Yeni bir ünite ile karşınızdayım. Atatürk dönemi dış politikayla devam edeceğiz. Çok önemli bir konudur. Yine zaman zaman buradan sorular geliyor. Özellikle bir ya da iki tane Lozan'ın burada olması, işte bizim daha sonra göreceğimiz böyle paktlar falan vardır. Bilirsiniz belki onları. Sadabat Paktı vardır. İşte bu Balkan Antantı falan vardır. Onlar bu konunun içindedir. Bayağı önemli bir üniteye başlayacağız. Zor değildir, kolaydır. Biraz sadece anlaşma falan olduğu için ezber gerektirebilir. İşte kimlerle imzalandı, içeriğinde neler var gibi şeyleri göreceğiz. Ama gene bir sürü hikaye falan barındırır içinde. Şimdi onunla bir başlayalım. Atatürk dönemi dış politika bu yeni ünitemizin başlangıcı. Ve ilk konumuz da saltanatın kaldırılması. Aslında ben size burada bir soru sorayım. Sizce bu saltanat dediğim şey benim acaba iç politikayla mı ilgili, dış politikayla mı ilgili dediğimde muhtemelen şunu düşünürsünüz. İç politikayla ilgili. Haklısınız da aslında bu bizim iç politikamızın konusudur ama ben bunu dış politikada anlatırım. Niye? Şimdi biz bir sonraki konumuz olan Lozan'ı göreceğiz bu, bundan sonra. Ama şöyle bir durum vardır. Türkiye Lozan'a çağrılmadan önce Osmanlı da onunla beraber çağrılmıştır. Hani hatırlar mısınız? Daha önce bunu Londra konferansında gerçekleştirmişlerdi. İkimizi birden çağırmışlardı. Amaçları ikilik çıkartmaktı. Ama Tevfik Paşa bunların hayallerini suya düşürüp çok güzel, çok olgun bir cümle kullanmıştı. Söz milletin gerçek temsilcisi T B M M'ye aittir demişti ya. İşte orada yapamadıklarını burada da denemeye çalışacaklar. Yani Lozan'da da. Ama biz de bu sefer uyanıklık yapmışız. Demişiz ki o zaman biz Lozan'a gitmeden hemen önce saltanatı kaldıralım demişiz. Yani ben ondan dolayı işte bunu dış politikanın içinde inceliyorum. Şimdi bak bu cümleyi sakın unutmayın. Çünkü neden sonuç ilişkileri soruyor bize. Biz Lozan'a gitmeden önce saltanatı kaldırdık. Bu cümleyi unutmazsanız bence herhangi bir kronoloji problemi yaşamazsınız bu kısımda. Çünkü birbirleri bak arasında kesinlikle bunların bir bağ vardır. İşte ben de ondan dolayı normalde iç politikada işlenmesi gereken bir konuyu birbiriyle bağlantılı olduğu için daha iyi anlayın diye dış politikanın ilk konusunda işliyorum. O zaman başlayalım şimdi. Saltanatın kaldırılması ne zamanmış? Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide gerçekleşmiş. Peki niye kaldırdık biz saltanatı? Şimdi Lozan'da bak yaşanabilecek bir potansiyel ikilik var. Bilmiyoruz ne olacağını ama adamların biraz niyetini biliyoruz. Art niyetli gruplar olduğunu bildiğimiz için yani itilaf devletlerinden bahsediyorum. İkilik çıkartmaya çalışabilirler. Derdim bunu bak engellemek. Aynı zamanda sadece Lozan'da bir ikilik olma ihtimali evet doğabilir ama zaten bizde bir ikilik var. O da nerede? Ülke içinde. E bir Ankara var, bir İstanbul var, bir T B M M var, bir İstanbul hükümeti var. Bundan dolayı bu ikilik de artık bizim canımızı sıkıyor. Ülke içindeki bak ikiliği sona erdirmek istiyoruz.
Ve esas zaten önemli olan şey şu. Halifenin elinden siyasi gücü almak istiyoruz. Dikkat ederseniz aslında bunun altyapısında hangi mantık yatıyor? Laikliğe bir geçiş atmak, geçiş adım atmak var. Ondan dolayı bak halifenin elindeki siyasi gücü almak istiyoruz. Peki sizce bu ilginç bir cümle değil mi? Halifenin elindeki siyasi güç. Normalde halifede nasıl bir güç olabilir sadece? Aslında dini güç olması lazım ama bak halifede demek ki siyasi bir güç de varmış. Şimdi şöyle ayıralım bak biz onu buraya. Şimdi bizde yönetim diye bir kavram var. Ve bu yönetim ikiye ayrılıyor değil mi? Bunlardan birisi siyasidir. Birisi dinidir. Hatta bu siyasi gücü kim yönetir? Padişah yönetir. Dini gücü kim yönetir? Bunu da halife yönetir. Biz bu siyasi güce ne deriz? Saltanat deriz. Dini güce ne deriz? Hilafet deriz. Şimdi bak bu şekilde bir ayrım var. Ama hatırlar mısınız bilmiyorum. İşledik biz bunu. Diğer videolarda biraz böyle anımsarsanız. Yavuz Sultan Selim döneminde Memlüklerden aldığımız o halifelikten sonra şöyle bir durum olmadı mı? Artık padişahlar bak hilafetle ilgili dini kararlar alabilir hale geldiler. Aynı zamanda o kişi halife de olacağı için halifeler bak saltanatla ilgili siyasi kararlar almaya başladı. Yani matematiksel bir tabir kullanırsak içler dışlar çarpımı oldu. Bir kişi hem halife hem de saltanat sahibi olan e, padişah olmaya başladı. E şimdi o zaman bu durum kesinlikle laikliğe ters mi? Kesinlikle laikliğe ters. Peki şimdi biraz geçmişe gidelim. Şöyle düşünelim mesela. Tuğrul Çağrı Beyler diyelim buraya. Abbasi halifesini Şii Büveyhoğulları'nın elinden kurtarıyorlardı. Hatırlarsınız değil mi? Böyle bir hikayemiz vardı bizim, daha önce görmüştük. Demek ki bak eskiden şöyleymiş. Bir padişah varmış ya da işte bir hükümdar varmış. O siyasetle ilgileniyormuş. Bir halife varmış. O dinle ilgileniyormuş. Bak dikkat ederseniz bunların ikisi birbirinden ayrıymış. İşte bizde bunlar ne oldu? Yavuz'la beraber iç içe geçmiş oldular. Ve artık tarih bak dikkat edersen bin dokuz yüz yirmi iki savaşlar bitmiş. Mustafa Kemal'in kırmızı çizgisi vardı, laiklik. E artık yavaştan şöyle bunu birazcık halka empoze etmeye, yavaştan şöyle bir bunu dillendirmeye başlayabilir mi? Başlayabilir. Hatırlarsanız neden bunu savaş zamanında çok fazla söylem haline getirmiyordu? Birincisi ülke hazır değildi. İkincisi hatırlarsak karşı taraftan da yani hilafet yanlarını da yanımıza çekmeye çalışıyorduk. Ben o dönemde eğer hilafeti kaldıracağım falan gibi cümleler kullandığım anda bütün halk bana böyle sırtım dönerdi. Ama şu an ben bunu dillendirirsem halk bana o kadar tepki göstermez. Neden? E artık Mustafa Kemal kurtarıcı rolünde. Adam büyük taarruzu kazanmış, Sakarya'da müthiş bir özveriyle başarı kazanmış. Artık Mustafa Kemal ne denirse halk biraz böyle onu onaylama yolunda ilerliyor. Yani şu an kurtarıcı rolüne artık büründü. İşte bak bundan dolayı biz de Bu içler dışlar çarpımından rahatsız olduğumuz için bunu sonlandırıp hatta bak gelip şu kısmı da bitirip sadece dini gücün bir halifeye verilmesini istiyoruz. Yani laiklik yolunda adım atmak istiyoruz. Peki şimdi size bir soru. Sizce Osmanlı insanı bunu hemen kabullenebilir mi? Biraz kendimizi onların yerine koyalım. Sanki kabullenemeyebilir. Neden? bin beş yüz yılından beri adamlar, yani dört yüz yıldan beri, bin dokuz yüz yirmi iki ya, dört yüz yıldan beri bir kişiyi hem padişah hem de halife olarak görüyorlar. Haliyle bu gücün hemen ayrılmasını, yani laiklik yolunda hemen adım atılmasını kabullenemeyebilir. Anlayış göstermek lazım buna. Zaten şöyle olmuş. Şimdi kanun tasarısı yazılmış. Komisyona gönderilmiş, saltanatın kaldırılması komisyonuna. Sonra e, bu komisyondan bu kanun geri dönmüş. Yani adamlar anlayamamışlar. Şunu bir türlü anlayamıyorlar. Ya diyorlar, nasıl olur da halife siyasi karar alamaz, padişah dini karar alamaz? Böyle şey mi olur ya diye, çünkü laiklikle alakalı adım atılmamış ya. Böyle şey mi olur diye kanunu geri göndermişler. Tekrar aynı metin komisyona geri gönderilmiş. Uzun süren tartışmalardan sonra yine geri iade edilmiş. Yalnız bak dikkat edersen günler geçiyor. Lozan'a gideceğim. İkilik ihtimali var. E Mustafa Kemal artık laiklik yolunda adım atmaya çalışıyor. Ama komisyon sürekli bunu geri gönderiyor. Yani şu an böyle biraz gergin bir hava var ortamda. Mustafa Kemal de artık bu duruma biraz sinirlenmiş tabii adam. Ve şöyle bir olay yaşanmış. Bunu hatta Nutuk'ta da anlatıyor Mustafa Kemal. Gittim diyor, komisyondan içeri girdim diyor. Komisyon bu konuyu tartışırken ya bir hışımla girmiş. Ve şöyle bir cümle kullanmış onlara. Diyor ki, beyler diyor, yapmanız gereken tek şey şu siyasi kısmı sonlandırıp bu yetkiyi artık halka vermek. Çünkü biliyorsunuz artık T B M M diye bir bayağı bir zamandan beri organımız var. Buraya da Osmanoğullarından birini seçerek hilafetin devamını sağlamak. Yani din ve devlet işlerini artık ayırmak. Şöyle devam etmiş cümleye. Eğer demiş bu durum biraz daha uzarsa ihtimaldir ki bazı kafalar kesilecek diye aynı böyle bu hareketi yapmış Mustafa Kemal. Kendi bunu Nutuk'ta anlatıyor. Açıp bak bakabilirsiniz. Yani normalde bu kadar sert söylemiş, şak diye aslında söylemez. Kendi de bak beyan ettiği için biraz böyle anlatırken hani çok şey yaşamıyoruz. Direkt böyle anlatabiliyoruz bu hikayeyi. Böyle bir hareketle açıkçası hani biraz tehdit etmiş. Hatta sonra diyor ki Mustafa Kemal gene Nutuk'ta, ben böyle bir cümle kullanınca diyor, aslında bir tehdit edince yani bu. Komisyon başkanı şöyle bir cevap verdi diyor. Biz sizi şimdi çok iyi anladık paşam diye böyle biraz sesi titrercesine, incelircesine biraz korkuyla evet demiş, biz sizi şimdi daha iyi anladık diye. Çünkü bak kafayla tehdit edince adamın bir anda böyle saksı çalışmaya başladı. Ve bir gün sonra yapılan toplantıda saltanatın kaldırılması kararı ortaya çıktı. Yani kafayı keser miydi kesmez miydi bilemeyiz Atatürk'ü ama bu gerekli tehdidi bak orada yapmak zorunda hissetmiş. Çünkü Lozan'a gitmem lazım. Laiklik adamın kırmızı çizgi bir adım atmak lazım. Halkı bir şekilde artık buna alıştırmak lazım. Ve komisyondan da bu geri dönünce biraz böyle tatlı sert diyeceğim ama çok tatlı değil gibi sert bir şekilde komisyonu uyararak sorunu çözmüş mü? Çözmüş. Ben buna bakarım. Sorun çözülmüş mü? Çözülmüş. Ve bak saltanat bunun sonucunda yapılan oylamayla kaldırılıyor. Şimdi gelelim bilgilerine, sonuçlarına bakalım.
Osmanlı saltanat kaldırılınca resmen sona ermiştir. O zaman biz sanki şöyle şeyler gördük. Osmanlı fiilen sona erdi, Osmanlı hukuken sona erdi, Osmanlı resmen sona erdi. Bunları da beraber dolduralım. Sizce Osmanlı'nın fiilen sona erişi desem aklınıza böyle bir şeyler gelir mi? Sanki şu anda bana şunu söylemeniz lazım. Ben yazayım. Mondros Ateşkes Antlaşması. Osmanlı'nın bak e, fiilen sona erişi Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Buna şöyle de diyebiliriz. İstanbul'un fiilen işgali de diyebilir. Çünkü aynı şey. İstanbul'un fiilen işgaline sebep olan olay da Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Yeter ki resmen deme. Yani İstanbul'un resmen işgaline sakın Mondros deme. Çünkü hatırlar mısınız bilmiyorum. İstanbul'un resmen işgali Misak-ı Milli ile beraber olmuştu. Bak o ayrıdır. Fiilen işgal ayrıdır. Fiilen işgal de fiilen bitti. Aklınızda böyle kalsın. Hukuken bitişi az önce gördük. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Yani bak devlet hala var ancak onu kimse umursamıyor. Ben onu şöyle benzetirim birazcık. E, bitkisel hayatta gibi düşünebilirsiniz. Hani evet yaşıyor, var, bir nefes alışveriş söz konusu ama hiçbir e, hareket yok. Hiçbir böyle kıpırdama yok. Hiçbir e, görüşünü, düşüncesini belli edemiyor. Çünkü hiçbir masaya çağrılmıyor Osmanlı. Hani var da yok arasında gibi düşünebilirsiniz. Ama bak artık resmen de ne oldu? Ona da şöyle diyelim. Saltanatın kaldırılması. Hani Osmanlı'yı bitkisel hayatta birine benzetecek olursak artık fişi çektik gibi düşünün. Dıt diye ötüyor artık şu anda Osmanlı'nın o makinesi. Yani artık bak Osmanlı tamamen hayatını sonlandırmış oldu. Üç tane bitişi vardır, sakın unutmayın. Bir diğeri halifelik Osmanoğulları soyuna bırakılacak. Bak dikkat ederseniz hilafet kurumu hala ayakta. Kaldırmadım bak onu. Ben sadece bak neyi kaldırdım? Saltanatı, siyasi kısmı yani padişahlığı kaldırdım. Hala e, hilafet kısmı ayakta olduğu için e bak ben ne yaptım? Halifeliği de gittim Osmanoğulları soyuna bıraktım. Çok da tepki çekmek de istemiyorum ya. Aynı aileye bıraktım bunu. Ama demişim ki bak T B M M bu aileden birini halife seçecek diye belirtmişiz. Yani ilk defa seçimle bir halife gelecek o zaman bizim bu tarihimizde. O da bak neymiş? Abdülmecit seçilmiş. Dikkat edin, önemlidir. Yapılacak olan inkılapların önü açılmış. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Bu saltanatın kaldırılması birinci T B M M'nin yapmış olduğu tek inkılaptı. Başka hiç inkılabı yoktu birinci T B M M'nin. Sebebini de e, haklı bulursunuz ki bu dönemde savaş olduğu için savaş zamanı inkılap sırası değil. Ama bak savaşlar bitti. İşte T B M M ilk inkılabını gerçekleştirmiş oldu. E bundan sonrakilerin önü açılır mı? Açılır. Mesela bundan sonra bizim arka arkaya inkılap yapmamız tesadüf değildir. İşte bu olay diğer inkılapların da önünü açmıştır. Çünkü e, insanlar tabii biraz halifeden çekiniyorlar ya da saltanattan diyelim çekiniyorlar. Bundan dolayı ne yapıyorlar? Biraz böyle inkılaplara adapte olamayabilirler. Biraz böyle alışamayabilirler de. Ama bu saltanat makamı kaldırıldıktan sonra daha biraz rahatladığı için insanlar işte inkılap yapmakta da biz de pek çekince duymadık bundan sonra. Bir diğeri ulusal egemenlik düşüncesi güçlendi. Şurada yazan siyasi güç vardı ya. Çünkü ben artık bak onu kime verdim?
İşte T B M verdim. E ben bir şey T B M verirsem bak o zaman ulusal egemenlik düşüncesi kesinlikle güçlenir. Çünkü bunu halk tarafından seçilen insanlar oluşturuyor bundan dolayı. Ve bence inanılmaz önemli. Laiklik yolunda ilk kez adım atıldı. Bak ilk defadır. Bundan önce Mustafa Kemal hiç adım atmaz. Ama askeri okulda okurkenden beri bu adamda laiklik düşüncesi var bak. Ama ne yapıyor? Bekliyor. Zamanı bekliyor. Çok akıllı, akıllıca yapmış bak. Sonuna kadar durmuş, durmuş, durmuş. Savaşlar bittikten sonra, kurtarıcı rolüne büründükten sonra kendisine artık tepki gelmeyince, anlayınca geldi laiklikle ilgili ilk adımı atmış oldu. Peki bizim bu saltanatın sahibi olan kişi kimdi ve ona ne oldu? Şimdi ona bakmak lazım. Kim vardı bizim son padişahımız olan? Vahdettin. Bir not yazabilirsiniz şimdi altına. Şöyle deyin. Vahdettin Malaya zırhlısıyla İngiltere'ye gitti diyelim. E şimdi bu adam o zaman işsiz kaldı değil mi? Bu adamın kurumu kapatıldı ve bu adam işsiz kaldı. Aslında biz bu adamın ülkede kalmasını istedik ama Vahdettin biraz değişik bir padişah. Biraz böyle paranoyak düşünceleri var açıkçası hani söylemek gerekirse. Biraz böyle vesveseli bir adam. Sürekli kendisine böyle telkinlerde bulunurmuş. Biraz zararlı bir şekilde. Dermiş ki mesela böyle beni öldürecekler, beni zehirleyecekler, kesin başıma bir şey gelecek. Mesela yemek gelirmiş, onu böyle yemezmiş. Çünkü içinde zehir olduğunu düşünürmüş. Çok güvendiği insanlar haricinde hiç kimseyle görüşmek istemezmiş. Başına bir şey geleceğine inanırmış. Sürekli kendisine böyle vesvese yapıyor. Saltanat kaldırıldıktan sonra bir on beş gün ülkede yaşadı ve o on beş gün işte ona böyle zehir gibi gelmiş resmen. Sürekli kendini yaptığı vesveselerle kendini yormuş. Sonra bu sırada tabii ne yapmış sürekli? İngiltere'ye mektuplar göndererek beni alın, beni öldürecekler, beni zehirleyecekler, işte bana gemi yollayın falan tarzında böyle dileklerde bulunmuş. Ve İngiltere'de en son bir tane gemiyi göndererek onu bak alarak götürmüş buradan ve adam da ülkeyi terk etmiş olmuş. Neyle bak gitmiş? Malaya zırhlısıyla. Tamam, unutmayın, Malaya zırhlısıyla. Peki sonra ne oldu? Bu adam e, gittikten birkaç yıl sonra öldü. Yanlış hatırlamıyorsam ya bin dokuz yüz yirmi beş ya da bin dokuz yüz yirmi yedi yılı, tam şu an hatırlayamadım. Ama bu iki tarihten bir tanesi. Bunlar da hayatını kaybetmiş. Yani çok kısa bir süre sonra değil mi? Olaylardan hemen üç dört yıl diye yuvarlayalım biz. Hayatını kaybediyor Vahdettin. Biraz e, maalesef ki ölümü kötü olmuş. Şöyle olmuş. Şimdi tabii bunlar e, saltanat sahibi oldukları için yani zengin insanlar haliyle İstanbul'da adamların her şeyleri var. Adam yani yılların padişahı sonuçta. Ve aynı şatafatlı hayatı gittiği yerde de sürdürmeye çalışmış. Bu arada Malta'ya gönderir İngiltere'de onu. Ve e, tabii sürekli ye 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 hazıra daha dayanmaz diye çok güzel bir söz var bizde. Ve bir gün artık para bitmiş. E, Vahdettin de ölmüş. Sonra e, kızı da bunun cenazeyi almak için oraya gittiğinde bölgedeki esnaf, işte bakkal, kasap, manav artık kimlerse vermeyiz bu adamın cenazesini demişler. Neden? Çok borcu var bize demişler.
Sonra kızı üzerindeki böyle ziynet eşyaları falan bozdurmuş. İşte saltanattan olan paralar varsa onları kullanarak insanlara tek tek borcunu ödeyerek babasının bak cenazesini almış. Yani maalesef Vahdettin'in ölümü biraz böyle kötü olmuş. Borç batağı içinde ölmüş. Ondan sonra e, bir de başka bir problem var. Şimdi cenazeyi aldın ama cenazeyi nereye defin edeceksin? Böyle bir durum var. Tabii hemen kızın aklına otomatikman neresi gelmiş? Hemen demiş şeye gömelim, Türkiye'ye gömelim. Bizim o dönemki işte yöneticilerimiz yok demiş, istemiyoruz, almayız demişler. Ne hayrını gördük ki niye alalım demişler resmen. Hani hatırlarsanız damat Ferit'le çalışması, sürekli İngilizlerle işbirliği yapması falan bizi birazcık soğutmuş açıkçası bu adama karşı. Ve almamışız bak biz bunun cenazesini. Hemen gitmiş bunlar da Fransa'ya başvuru yapmışlar. Fransa demiş ki hani sen alır mısın? Fransa demiş ki bana ne canım, ben niye alacağım yani senin babanın cenazesini? Benim soyumdan değil, bir şeyden değil. Ben demiş almam bunun cenazesini. Sonra İngiltere'ye falan sormuşlar. E ben demiş vallahi yapacağım yaptım. Gemi gönderdim, almıştım. Cenazeye karışmam demiş, kusura bakmayın. Yani bak maalesef koca padişahın cenazesi böyle kaldı ortada. Sonra e, bunun kızı e, Suriye'deki devlet başkanını falan tanıyor. Böyle eşi sanırım hatta tanıyor. Ondan sonra gidiyorlar. Bazı böyle işte kontaklar kuruluyor. Görüşme gerçekleşiyor. Ve Suriye Devlet Başkanı'nın durum anlatılıyor. Ve Suriye Devlet Başkanı tabii üzülmüş yani o dönem. Demiş ki yani kimse almıyor mu be demiş, adamın cenazesini almıyorlar. İyi demiş bari gelin bizim buraya gömün madem demişler. Mesela günümüzde bütün Osmanlı padişahlarının cenazesi ülke sınırları içindeyken sadece Vahdettin'inki bak dışarıdadır. Böyle bir durum oluşmasına sebebiyet verilmiş. Ama sanki bence Vahdettin biraz burada öz eleştiri yapması lazım. Yani niye herkesinki içeride de benimki dışarıda diye bir sorgulamak lazım burada. İşte bize yaptıkları, yapmadıkları, hatta milli mücadeleye çok destek vermemesi, sürekli İngilizlerle işbirliği yapması, defalarca kere damat Ferit'e hükümet kurdurtup bizi sürekli böyle İngilizlerle uğraştırtması, isyanlar çıkması bu dönemde hatırlarsanız değil mi? Ahmet Anzavur isyanları falan çıkıyordu. Yani gerçekten pek bir katkısını görmedik ve bu durumda tabii üzücü. Evet, son olarak baktığında çok üzücü. Böyle bir son yaşamasına sebep olmuş kendisinin. Bir not daha yazalım. Şöyle diyeyim. Bu olay yani e, saltanatın kaldırılması olayı, bu olay bin dokuz yüz otuz beşe kadar hakimiyet bayramı olarak kutlandı diyelim. Bu da çıkmış bir sınav sorusu. bin dokuz yüz otuz beşe kadar hakimiyet bayramı olarak kutlanan olay aşağıdakilerden hangisidir dedi. Cevap da saltanatın kaldırılması olacaktı. O zaman bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Hemen Lozan'a gitmeden önce aradaki bir konuyu gördük. Bir sonraki konuda tahmin edersiniz ki Lozan Barış Antlaşması olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.